Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar İstanbul biraz soğudu. Gerçi tüm Türkiye'de herhalde biraz havalar soğudu. Kazağı giydik. Altta tişört vardı. Bugün büyük gün arkadaşlar. Neden diyecek olursanız benim için büyük gün. Clash of Clans için büyük gün. Sizin desteğinizi bekliyoruz. Saat 14.00'da hemen videonun altında açıklama kısmındaki Nimo TV'de yayınımız olacak. Test yayını olacak. Yani test yayını demek ne kadar çok, ne kadar kişi izliyorsa ona göre sana bir yol haritası, işte fiyat veriyorlar. Ondan dolayı iyi olacak. Ben bu Nimo TV'yi şöyle dedim. Clash of Clans'tan dolayı bizi kabul etmiyorlar. Çünkü belli bir sayımız var. Herhalde bizi az görüyorlar dedik. Ondan dolayı Clash of Clans'ın bitmesini istemeyen tayfa bir Nimo TV'ye gelsin. En fazla bir saat. Saat 3'te yayın bitecek. 2'de başlayacak, 3'te bitecek ve yayında çekilişimizi yapacağız. Altın bilet çekilişimizi yapacağız. 25 altın bilet demiştik. Ben bunun sayısını 40'a çıkarıyorum. Çünkü eğer Nimo TV'den güzel bir teklif alırsak her gün bir tane turnuva yapacağız. Game TV'nin turnuvasından her gün bir tane yapacağız. Köy binası 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 birbirleriyle oynayıp kazanan altın bilet vereceğiz dedik. Çekiliş için kazanmak, çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar da hemen şöyle bir Mehmet Çakır yazıp çekiliş videomuzu izleyip Nimo TV'den takip edip açıklama kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. 1000 liralık çekiliş demiştik. 1000 lirayı da geçmiş olacak muhtemelen. Yapmanız gereken çok basit. Nimo TV'den takip ediyorsunuz ID'nizi. Şurada ID yazıyor bak arkadaşlar. Yanına da Instagram'ı yazıyorsunuz. Nimo TV linkimiz bu şekil. Arama kısmına Mehmet Çakır yazınca da çıkıyor. Nimo TV'nin arama kısmına. Yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Sizin ID'nizi videonun alt kısmına koyuyorsunuz. Ondan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Saat 2.30'a kadar herhalde vaktiniz var. 2.30 gibi çekilişe başlarız muhtemelen. Yani 2'yi 20 geçe izledin, takip et, yine katılabilirsin. Nimo TV'ye gel, yayını izle. Yayını izleyen arkadaşlar çekilişi kazanacak. İzlemeyen çekilişi kazansa bile alamayacak. Şimdi arkadaşlar ben Instagram'da da post attım. Bunu 3 şeyden dolayı gelin. Birincisi Mehmet Çakır'ı seviyorsanız gelin. İkincisi çekilişi <laughs> seviyorsanız gelin. Üçüncüsü Clash of Clans'ın devam etmesi için gelin arkadaşlar. Mehmet Çakır bildiğiniz gibi çok bir YouTuber kalmadı. Herkes başka oyunlara geçti. Bizim de başka oyuna geçmemizi istemiyorsanız Clash of Clans yayınları devam etsin, videolar devam etsin diyorsanız yayına gelin. Bir saat bize bir destek olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.